Bir saniye arkadaşlar, bakın bir şey söylüyor.
Komisyon raporunda erteleme cümlesinin red olarak değiştirilip meclis oylamasına teklif ediyorum.
Evet, bu teklifiyle beraber oyluyorum. Kabul edenler etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir ASKİ'nin kredisi. on beşinci maddeye geçiyorum. on beşinci maddeyle ilgili kabul edenler etmeyenler komisyon kararını oyluyorum. on beşinci madde. on beşinci maddeyle ilgili arkadaşlar oyluyorum. Kabul edenler etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir kredi.
Belediyenin kendi bütçesiyle burası yapılabilir miydi? En az bütçemizden belli bir miktar ayırsak bile burası on beş yılda tamamlanacaktı. Dolayısıyla on beş yıl Ankara halkının değil on beş gün bekleyecek durumu yok. Şu anlattığımız tablo karşısında. Bu şekilde halkın sağlığını ilgilendiren yirmi beş yıl boyunca hiçbir şey yapılmamıştır. Bu elde edilen paralar ASKİ'den Ankara Büyükşehir'in başka fantastik projelerine harcandı. Ve buraların arıtma kapasitesinin artırılması, taşkın sahaların yapılması, yağmur sularının, atık suların birbirine ayrılması gibi hiçbir projeye para ayırmadılar.
Dokuzuncu madde Belediye Meclisi'nin on dört yedi iki bin yirmi üç tarihli ve bin yirmi beş sayılı kararın yeniden görüşülmesine ilişkin plan, bütçe ve komisyon raporu. Tatlar Arıtma Tesisi'nin kapasitesinin artırılması ve modernizasyonu için talep ettiğimiz kaynak konusu on aydır mecliste bekletilmektedir. Ankaralı'nın da bizim de bekleyecek sabrımız kalmamıştır. Bu sebeple komisyon raporunun başkanlıktan geldiği şekliyle değiştirilerek kabulü hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. onuncu madde Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on dört yedi iki bin yirmi üç tarihli ve bin yirmi altı sayılı kararının yeniden görüşülmesine ilişkin plan bütçe komisyon raporu. Belediyemizin acil yatırımlar için talep ettiği kaynak konusu on aydır mecliste beklemektedir. Talep ettiğimiz dört milyar T L ekonomik durum sebebiyle bu yatırımlar için anlam, anlamsız kalmıştır. Bu sebeple komisyon raporunun başkanlıktan geldiği şekliyle ancak borçlanma rakamının dört milyon T L yerine beş nokta dört milyar T L borçlanma şeklinde değiştirilerek kabulü hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.